Herkese merhaba arkadaşlar. Atlas Case'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere Bulldrop'tayız. Arkadaşlar sizlere hemen sitemizden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bugün on sekiz binlik bir bütçemiz var. Onun haricinde arkadaşlar Chill Guys kasalarımız, bu taraf burada gördüğünüz gibi kasalarımız var. Onun haricinde burada da oyunlarımız var. Upgrade ve kontak yapabiliyoruz. Burada da başka başka oyunlar var arkadaşlar. Onlar şu an bizi çok alakadar etmiyor. Şimdi gelelim birkaç adet kasa açalım. Burada arkadaşlar Forward Games kasamız var. Hemen sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kasalarımız var. Bunlardan birkaç adet açalım hep beraber. Şurada B M W M üç kasası var arkadaşlar. B M W'yi her erkek sever. Bundan bir adet açalım bakalım ne gelecek. Umarım güzel bir şey gelir. Dur dur dur. Bıçakta dursaydın keşke ya. Çok çok iyi olurdu arkadaşlar bıçakta dursaydı eğer. Neyse hiç problem değil. Başka kasadan açalım arkadaşlar. Bir adet bundan açalım. Bakalım ne gelecek. At bakayım güzel bir şey. Dur. Black Lotus. Black Lotus da çok yakındı arkadaşlar. Black Lotus acayip yakındı. Ve gayet de güzel bir kasaydı arkadaşlar. Silver Bull var arkadaşlar. Gümüş boğa. Hadi bundan açalım bir adet. Bakalım ne geliyor. T-Ninja geldi. Gayet güzel. Gayet güzel. Arkadaşlar kar. Hiç sıkıntı değil. Güzel. Buradan bakalım başka ne açabiliriz. Admin var. Hadi adminden bir tane açalım. Buradan da adminlere selam olsun diyelim. Hadi dostum. Ver bakayım. Bunu vermen iyi olurdu ya. Bunu versen harbi güzel olurdu. Admin kasası çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. Yalan yok. Secret kasasından şöyle bir adet açalım. Aa, keşke riskli açsaydık. Bir tane daha açarız. Bir de riskli mantığı var arkadaşlar. High risk yapınca daha yüksek item gelme olasılığı oluyor. Şöyle yapalım. Bakalım bıçaklarımıza gelsin. yetmiş bir bin Rus rulet. Gel bakayım dostum. Holo. Oo, gayet güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu kasa. İkili açalım bir tane de. Bakalım ne verecek. Ver bakayım güzel bir şey. Hadi. Neyse idare eder arkadaşlar. Verdiğimizi aldık. Şöyle bir tane daha açalım. Hadi bu sefer iyi bir kar istiyorum. Bir bıçak istiyorum. Bıçak atabilirsin ya bence. Bence bıçak atabilirsin. Arkadaşlar şöyle bir dörtlü açalım mı? Bakalım dörtlü açalım ne gelecek. Gel bakayım. Yok ya. Dörtlü şu an çok sarmadı arkadaşlar. Tamam, biz bu kasadan alacağımızı aldık arkadaşlar. Anlayacağımız bu şekilde. Bakalım başka Global Elite'den şöyle bir arkadaşlar hiç bakmadan şöyle ikili tık dedim ve açalım.
Biraz pahalı bir kasa açılışı yapıyoruz bugün ama değer. Ver bakayım. Yok ya. Bir tane daha açalım. Bir tane daha. Biz bununla iyi anlaşacağız gibi. Hadi. Hadi. Burada değil ya. Burada değil. Ben bunları istiyordum. Neyse arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Birkaç tane de artık uygun kasalara geçelim. Biraz bunlar bize kalın geldi arkadaşlar. Platinum'dan da bir tane, iki tane de platin açalım. Ne olur ne olmaz. Gözümüzde kalmasın. Bakalım ne geliyor. Hadi. İdare eder, idare eder arkadaşlar. Çok da kötü değil. Şöyle bakalım bakalım. Chill Guys var, Will var, My Bro End var. Şöyle bundan bir tane açalım. At bakayım güzel bir şey. Hadi dostum, ver bakayım. Mouse geldi. Gilter. Güzel, idare eder. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.